Evet. Karabük Yenice Derebaşı köyü. Maalesef eski tarih bir evimiz e, şu an yandı.
Abi su.
Teşekkür ederim.
Para, parasız bu.
Tamam. Rabbim. Evet. Derebaşı köyünde ev yangını. Rabbim beterinden korusun. Tamamen yanıyor. Yapılacak herhangi bir şey yok. Başka yerde de bir rahmetli Gücük lakabıyla tanınan abimiz evi son durumu maalesef bu. Evet, Yenice Derebaşı köyünde yangın. Maalesef eski bir tarihi binamız şu an cayır cayır yanmakta. Arkadaşlar elinden gelen adeta e, gözetleme kulesi gibiydi. Ev sahibi abimiz her geldiğimizde kimin evde olup olmadığını bilirdi, kimin köye gelip gittiğini. Rabbim inşallah en kısa zamanda yerine yenisini yapmayı nasip etsin kendisine. Evet. Evet.